Hayat zor olabilir. Bu yüzden onu kolaylaştıracak tüyoları almak harikadır. Dilimlenmiş elmayı yemek, bütün elmayı yemekten daha kolay. Orada ne oluyor? O gerçek bir kılıç mı? Bu gördüğüm en saçma şey... Ne? Elmam ikiye bölünmüş. Hey Jennifer, burada bir masa tuttum. Çak bakalım. Her zamanki hamburgerinden ısmarladım. Ay Jennifer, sakın bakma. Çok tatlı bir çocuk buraya doğru geliyor. Ha? Tatlı mı? Nerede? Eyvah, bu tatlıdan da fazla yakıyor. Ay, tam da buraya oturuyor. Aman tanrım, belki bana kısmettir. Nasıl görünüyorum? Tıkınmayı bırakırsan iyi olacaksın. Bak, kitap okuyor. Akıllı biri olmalı. Ay, şimdi bayılacağım. Yüzümde yemek kalmadı değil mi? Kalmadı. İyi görünüyorsun. Ha, ilginç. Selam. Aa, selam. Pekala, hamle yapma zamanı. <laughs> Tekrar selam. Burası ısındı mı ne? Birkaç düğme daha aç lütfen. Aa, olamaz. Her şey tam yolunda giderken hepsini bir patates kızartması ve ketçapla mahvettim. Ağlama, bunu düzeltebilirsin. Ah, makyaj çıkartıcı. Haklısın, bunun yardımı olur. Şu pamuğa biraz dökeyim ve ağlamaktan mahvolan gözlerimi sileyim. Hayır, gözlerini kastetmedim. Makyaj çıkarıcı ketçap sorununu çözebilir. Ver de göstereyim. Şu şişeyi kullanacağız. Önce kapağı açalım. Şimdi şişeyi ağzı lekenin altına gelecek şekilde tişörtün altına sokalım. Kapağı kapatıp biraz sallıyorum. Fazla sürmez. Ve işte bu kadar, leke gitti. Bak, dediğim gibi makyaj çıkarıcıyla bunu düzelttim. Şimdi flörte geri döneyim. Peçeteyi kullanayım. Pekala, masadan kalkıyor. İşte sana bir fırsat. Selam. Benimle ilgilenmedi bile. Olamaz. O masadaki kızın yanına gitti. <laughs> Başından beri onunla flört ediyormuş. Hiç komik değil. Bir bağ kurduğumuzu sanmıştım. Bu şarkıya bayılıyorum. Ah, Jennifer ve kötü müzik zevki. Bu mısradaki tempoyu duymalısın. Bu sakız da harika. Balon da yapayım. Ah, olamaz. Ne oldu? Sakız Eva'nın saçında. Ay, ne yapacağım şimdi? Pekala, belki de dikkatlice alabilirim. Farkına bile varmaz. Bakıyor, sakin davran. Olamaz. Başını kaşıyor, sakıza değebilir. Neyse, eline geçmedi. Oh, ucuz atlattım. Pekala, sakızı tekrar saçından almayı deneyeceğim.
Bunu yapmanın daha iyi bir yolu olmalı. Bir dakika. Bu içecek sorunun çözümü olabilir. İçeceğimi soğuk tutması için içine buz küpleri koyuyorum. Selam buz küpü. Arkadaşımın saçını kurtaracaksın. Buzu dikkatlice sakızın üstüne koyuyorum. Güzel. Sakız artık yapışmadan çıkacak kadar soğudu. Ah, neyse saçından çıkardım ve ruhu bile duymadı. Sakızımı da geri aldım. Ya da yok, şurada kalsın şimdilik. Eva'nın ruhu bile duymadı ama ben sakız çıkarma konusunda bir ninja gibiyim. Ah, içim kurudu. Neyse ki içecek bir şey var. Öf, birkaç damla kalmış. Hala bir şeyler içmem lazım. Acaba buzdolabında bir şeyler var mıdır? Evet, büyük bir kola var. Kapağı açıp o tatlı tıslama sesini duyayım. Olamaz, patlıyor. Kolayı durduramıyorum. Her yere fışkırdı. Oh, daha önce hiç kolayla duş almamıştım. Köpük köpük oldu. Sırılsıklam ve yapış yapış oldum. Bunu bana niye yaptın kola? Sadece bir şeyler içmek istemiştim. Jennifer, ne oldu? Kola patlayıp her yere fışkırdı. Şimdi de gazı kaçtı ve berbat oldu. Yüzünün halini görmeliydin. <laughs> Merak etme, yardım edeceğim. En azından gazı konusunda bir şeyler yapabilirim. Şişeyi sıkıştırıp içindeki bütün havayı çıkar. Bundan sonra kapağını tekrar kapa. Sonraki adım bunu buzdolabına geri koymak. İşte böyle, güvenli şekilde. Şimdi biraz beklememiz gerek. 1, 2, 3, 4, 5 ve tamam. Kolayı tekrar dışarı çıkarabiliriz. Kapağı açınca yine köpürür. Vay canına. İşe yaradığına inanamıyorum. Nasıl da köpürüyor. Susuzluğumu bastırmanın zamanı geldi. Tadı çok güzel ve gazı da yerinde. Yakala. Şaka şaka. Makyajıma son birkaç dokunuş yapayım. Bu kadar güzel bir görünüm. Uygun aksesuarları da gerektirir. Evet, bunu takmanın tam zamanı. Mandalı ve kutuyu açayım. Selam güzelim, ışılda bakalım. Ha? Jennifer'ın elinde ne var öyle? Yakından bakayım. Oo, vay canına, müthiş bir bilezik. Deneyebilir miyim? Aa, hayır. Öf, bu ne ya? Yeşil rengi ne kadar sevdiğimi biliyor. Aa, halk arıyor, yaşasın. Eva, bu aramaya cevap vereceğim. Bileziğim yasak bölge, bilesin. Ciddiyim, sana bilezik yok. Aa, bak odadan çıkıyor.
Gitti. Bileziği denemek için fırsat. Aman geri dönmesin de yok, tamam. Oo, merhaba güzel takı. Yakından daha da güzel görünüyor. Bayıldım. Bana da çok yakışacak. Tam oldu ve haklıydım. Bana çok yakıştı. Evet, bu yeni bir bilezik. Fark ettiğine sevindim. Olamaz, geliyor. Acele etmeliyim. Ne? Yo, bu olmuş olamaz. Sıkıştı. Bu da ne? Bilezik küçülüyor mu ne? Daha fazla basınç uygulamalıyım. Ayakta durmam daha iyi olur. Belki nefesle ısıtsam. Niye çıkmıyor? Hadi kolum daha çıksana aptal bilezik. Olamaz, geri döndü. Oralı değilmiş gibi davranayım. Bir mesaj yazacağım hemen. Eva tuhaf mı davranıyor? Belki sadece bana öyle gelmiştir. Bir dakika, kutu boş. Kutu boş! Eva, bileziğime dokunmamanı söylemiştim. Neden bahsettiğini anlamıyorum. Bana numara yapma, ver bileziğimi. <laughs> Al, bileğimde ve çıkaramıyorum. Öf, ben çıkarabilirim. Bence testere işe yarar, ne dersin? Ne? Hayır, hayır Jennifer, testere olmaz. Şaka yapıyorum, çok safsın. Testereyi kullanmayacağım. Sabun kullanılan bir taktik biliyorum. Kolunu uzat. Aa, neyse, testere konusunda ciddi olduğunu sanmıştım. Bir plastik poşet ve sabun lazım. Neyse ki yanımda sabun vardı. Poşete biraz sabun sıkıyorum. Ve dikkatlice yayıyorum. Poşet hazır. Sıradaki adım için kolun lazım. Elini poşete sok ve poşeti bileziğin altından geçir. İşte bu şekilde sabun ve poşet bileziğin kolayca çıkmasını sağlayacak. Bak, aynen dediğim gibi. Seni uyarmıştım. Bu bilezik tek kişinin bileğine uyar. O kişi de benim. Ne? Şimdi ben de çıkaramıyorum. Anlaşılan bilezik sana da uymuyormuş. Şaka yaptım. Sadece benim bileğime uyuyor. Jennifer de kendini komik sanıyor. Oh, iyi dinlendim. Dişlerimi fırçalayayım. Çünkü sabahleyin insanın ağzı iyi kokmaz. Ay, diş macunun kapağını düşürdüm. Öf, nereye gitti bu? Bunun için çok erken. Şimdi sadece bu aptal kapağı bulmak için yerlere sürüneceğim. Nerede bu? Nereye gitti? Arkaya uzanayım da alabiliyor muyum bakayım? Yakaladım. Ruj mu? İğrenç. Marakas mı? Biri konser mi verdi orada? Koca bir çırpıcı mı? Niye orada olduğunu bilmek bile istemiyorum. Öf, bir tek kapak yok. Ama şimdi ellerim yerde sürünmekten kirlendi. Evet, kir içinde kalmış. Yıkayayım bari. İyice sabunlayayım.
Bir dakika. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Diş macunu tüpü gerekli. Bir maket bıçağı. Onunla tüpü kesiyorum. Tüpün üst kısmını kesiyorum. Üst kısmı atıyorum çünkü gerekli değil. Onun yerine sabun şişesindeki pompa başlığını kullanıyorum. Tam da oldu. Artık diş macunu tüpümün pompalı bir başlığı var. Bununla bir daha kapağı kaybetmekten korkmayacağım. Tam uygun miktarda diş macunu da sıkılıyor. Vay canına, çok yararlı bir şey oldu. Senin en çok sevdiğin tüyo hangisiydi? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için 123go! School YouTube kanalına abone olmayı unutma.